Yapay zeka artık ne zaman öleceğimizi ve ne kadar para kazanacağımızı tahmin edebiliyor. ChatGPT benzeri bir algoritma %78 doğruluk oranı ile ne zaman öleceğimizi ve yaşam boyu ne kadar para kazanacağımızı tahmin edebiliyor. Nature Computational Science'dan bilim insanları kişinin hayat hikayesini kullanarak nasıl yaşayacaklarını ve ne zaman öleceklerini tahmin eden bir algoritma geliştirdi. Yeni çalışmada life2vec adı verilen modelin doğruluk payı yaklaşık olarak %78. Bu da onu benzer yaşamsal verileri tahmin eden diğer algoritmalara karşı üstün kılıyor. Diğer modellerden ayrılan yönü ChatGPT benzeri bir sohbet robotu gibi çalışıyor olması. Model elinde olan mevcut detayları kullanarak gelecekte yaşanacakları tahmin ediyor. Algoritma Danimarka ve ABD'deki bilim insanları tarafından Danimarkalı insanların bilgilerinden oluşan bir veri havuzu gibi geliştirildi. Bu havuza gelir, meslek, ikamet yeri, yaralanmalar ve hamilelik dahil olmak üzere 6 milyondan fazla gerçek insan hakkında her türlü veri aktarıldı. Erkekler daha erken ölüyor. Ulaştıkları sonuç, bir kişinin erken ölme olasılığı ve yaşam süresi boyunca elde edeceği gelir hakkında tahminler üretebilen bir model oldu. Erken ölüme yol açabilecek faktörlerden bazıları arasında erkek olmak, zihinsel hastalık tanısına sahip olmak veya beden işi yapmak geliyor. Daha uzun yaşamla bağlantılı şeyler arasında daha yüksek gelir ve lider olarak çalışmak yer alıyor. Geçmişe bakarak geleceği tahmin edebiliyor. Life2vec hayatınızın aşamalarını bir cümledeki kelimeler gibi değerlendirerek şimdiye kadar yazılanlardan yola çıkarak hikayenin nereye gideceğini tahmin ediyor. Tıpkı ChatGPT kullanıcıların ondan bir şarkı, şiir veya makale yazmasını istemesi gibi. Bilim insanları da Life2vec'e bir insan hayatı için 4 yıl içinde ölür mü gibi basit sorular sorabilirler. Model 2008'den 2016'ya kadar ulaşılan verilerle geliştirildi. Sistem nüfus verilerine dayanarak 2020 yılına kadar yaşanan ölümlerin 4'te 3'ünden fazlasını doğru bir şekilde tahmin etti. İnsanlar ne zaman öleceğini bilmek istemiyor. Özel hayatın gizliliği ilkeleri bakımından katılımcıların verileri henüz paylaşılmadı. Bilim insanları gizlilik ihlali yaşanmadan sonuçların paylaşılabilmesi için çalışmaya devam ediyor. Proje sorumluları verilerin tamamının Danimarka'dan geldiğini, dolayısıyla bu tahminlerin başka yerlerde yaşayan insanlar için geçerli olmayabileceğini belirtti. Ekibe göre ayrıca insanların çoğu da ne zaman öleceklerini bilmek istemiyor.